Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir Mart e, tarihine çok az kaldı. Peki sınavlar iptal mi olacak, ertelenecek mi, yoksa online mi yapılacak? Bu konuyla ilgili en son ve en güncel şekliyle sizlerle anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bizler daima siz değerli öğrenci arkadaşlarımızın yanında olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız, videomuzu beğenmeyi de unutmazsanız, desteklerinizi esirgemezseniz arkadaşlar çok seviniriz. Çünkü kanalımız bir eğitim kanalı. Hem şu an için hem ileride olsun daima sizlere ışık tutup yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğitim ile ilgili son gelişmeleri ve kamu kurumlarının alım ilanlarını sizler için hazırlayıp sizlere daima yardımcı olacağımızı bilmenizi isterim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bildiğiniz üzere okul sınavları ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaptı. Önce bu açıklamayı aktarayım. Ardından bakanlığın yeni yol haritası dediği şey ne oluyor? Sınavların olma veya e, sınavların iptal olma durumu var mıdır? Bunu konuşacağız arkadaşlarım. Bakanlığın açıklamasında bir Mart'tan itibaren yüz yüze eğitime kademeli olarak başlıyoruz. İlk etapta ilkokul sınıfları ile sınav grubu olan sekiz ve on ikinci sınıflar yüz yüze eğitime kademeli olarak başlayacak. Ee, ana sınıflarda ise şimdi ara sınıflarda ise şimdilik uzaktan eğitimle devam edilecek. Okul sınavları bir Mart'tan itibaren yüz yüze yapılması planlanıp en az iki hafta içinde yapılıp karne notu olarak e-okula işlenecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bakanlığın açıklamasına baktığımızda sınavların yüz yüze yapılması isteniyor. Bu konu öğrenci arkadaşlarımız e, sınavların iptal olmasını, iptal olmasa da ileriki bir tarihe ertelenmesini istiyor. Bizler de öğrenci arkadaşlarımıza hak veriyoruz. Çünkü aşırı bir hareketliliğe neden olacağı için sağlıkları tehlikeye girmesini istemiyorlar haklı olarak. Nitekim Bilim Kurulu'nun üyesi bir doktorun bugün yaptığı açıklamasına baktığımızda mutasyonlu virüsün aşının etkinliğini azalttığını belirtiliyor. Yani aşı olsak da yüzde yüz çözüm değildir. Ayrıca vaka sayıları geçtiğimiz hafta düşüşteyken birkaç gündür tekrar yükselmeye başladı arkadaşlar. Hal buyken bizler de öğrenci arkadaşlarımıza hak veriyor ve sınavların iptal olmasını talep ediyoruz. Sınavların iptal olmasını isteyen öğrenciler sosyal medyada tweet ve binlerce yorum yapıyor. Bu konu umarım en yakın zamanda Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk detaylı bir şekilde açıklama yaparak sınavları iptal ettirir. Bizler de bu konunun yakın takipçisi olacağız arkadaşlar. Gözler bu hafta pazartesi yapılacak kabine toplantısına çevrildi. Umarım bir gelişme yaşanır bununla ilgili. Bir gelişme olduğu zaman anında biz kanalımızdan haber vereceğiz arkadaşlar. Sizler de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.